Sevgili Başaklar, hepinize merhabalar. 12 Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle zor bir haftaya başlıyoruz. Ekim ayının başında belirtmiştim. Ekim ayı zor bir ay olacak diye. Dolayısıyla özellikle Ekim ayının en zorlu zamanlarından, en zorlu haftalarından birine başlıyoruz aslına bakarsanız. Haftalık videoları mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Haftalık videoda burada anlatacağım açıların tamamını detaylarıyla anlattım. Şimdi size bunların burcunuza olan etkilerini anlatacağım ama biliyorum hepinizin içi şişti. Benim de içim şişti aslına bakarsanız. Sürekli böyle sanki olumsuz bir şey söylüyormuş gibi. Ama tabii ki 2020 bambaşka bir yıl. Bunu hep söylüyorum. Şimdi artık 2020 itibariyle bir şeyler hayatlarımızda geriye dönülemez şekilde değişiyor. Aslına bakarsanız dünya değişiyor, sistem değişiyor, çağ değiştiriyoruz. Dolayısıyla biz de bu sistemin bir parçası olarak, bu çarkın bir dişlisi olarak bizim de bundan ayrı durmamız mümkün değil. Tabii ki biz de bu değişimleri hayatlarımızda yaşayacağız. Bunu bir doğum sancısı gibi düşünelim o yüzden. Hayatımızda böyle değişime ihtiyaç duyulan her noktada, kendi içimizde değişime ihtiyaç duyulan her noktada 2020 artık böyle tık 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 müdahale ediyor hayatımıza. Biz istesek de istemesek de bir şeyler değişiyor hayatlarımızda. Bakalım şimdi bu hafta neler bekliyor sizi. Evet, 12 Ekim Pazartesi itibariyle Jüpiter ve Neptün arasındaki olumlu açıyla haftayı karşılıyoruz. Dolayısıyla bu açı aslında bizlere biraz daha kabullenme gücümüzü, biraz daha o böyle mistik taraflarımızı artıracak, spiritüel taraflarımızı arttıracak. Özellikle sizin ilişkiler açısından çok daha kabullenici olduğunuz, çok daha ilişkilerinizin kolay aktığı bir zaman olacaktır. Ama burada tabii ki biraz böyle hayallere kapılmamaya, karşı tarafı idealize etmemeye dikkat edelim. Çünkü her olumlu açının mutlaka olumsuz kullanımı da olduğundan dolayı fazla tembellik yapmak, yapmanız gereken şeyler konusunda adım atmamak, aslında sorumluluklar konusunda adım atmamak, belki ilişkilerde biraz fazla kolaycı olmak gibi durumlar getirebilir. Ama genel itibariyle, etkileri itibariyle yaratıcılığınızı ve sezgilerinizi de çok yükseltecektir bu açı. Ve aynı gün Merkür ve Venüs arasında bir olumlu açı söz konusu. Bu açıyla birlikte hayatınızda özellikle iletişimle ilgili konular, ilişkilerle ilgili konular, iş hayatınızla ilgili konularda destekli ve şanslı olacaksınız. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz, haberleşmeler olabilir bu konuda. Varsa bir imza atılması gereken bu imza atılabilir. Aynı zamanda ilişkilerinizde de orta yol bulmak ve ilişkiyi bu anlamda toparlamak adına da güzel etkilere sahip olacaktır. Ama şimdi burada bir parantez açmak istiyorum.
13 Ekim itibariyle Merkür'ün de retrosu başlıyor ve haftanın sert etkileri devreye girmeye başlayacak. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka önemli işlerimizi, görüşmelerimizi, anlaşma, sözleşmelerimizi pazartesi günü halletmeye çalışalım. Pazartesiden sonra dediğim gibi salı günden itibaren gökyüzü tansiyonu artırıyor bu noktada. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Gelelim dediğim gibi 13 Ekim Çarşamba'ya. Merkür'ün artık durağan pozisyona geçiyor. Gece saat 02.05'te. Şimdi bu retrosundan daha sıkıntılı etkiler getirebilir bize. Çünkü retrodayken en azından bir hareket var. Geriye de olsa gezegen gidiyor ama durağan olduğunda gezegen duruyor. Enerji yok orada. O yüzden bu bize daha büyük tıkanıklıklar getirebilir. Şimdi Merkür sizin burç yöneticinizde olduğundan dolayı hem kariyer evinizi yönetiyor, hem burç yöneticiniz, hem de iletişimi temsil eden evinizde yer aldığından dolayı Merkür burada retroya başlayacağından dolayı bu konular sizin için çok daha önemli olacaktır. Hayatınızda mutlaka işte verdiğiniz sözlere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Mümkün mertebe söz vermeyelim. Anlaşma, sözleşmelerde temkinli olalım. Yani mümkünse 4 Kasım'a kadar yapmayın ama çok hani anlaşma, sözleşme yapacaksanız da kendi çıkarlarınızı korumaya çalışın. Çünkü Merkür Akrep'te olduğu için bir şekilde o böyle <clears throat> söylenmeyen bir şeyler, gizli kapaklı durumlar olabilir. Mutlaka ve mutlaka gizli kapaklı iş çevirmemeye çalışalım bu dönemde. Hani herhangi bir kulis, herhangi bir dedikodu vesaire, bunlar daha sonrasında ortaya çıkacak şeyler çünkü. Merkür Retro'dan çıktıktan sonra ayan beyan her şey ortaya dökülebilir. Mutlaka ve mutlaka o yüzden gizli kapaklı işlerden uzak duralım 4 Kasım'a kadar. Bu her zaman böyle ama hani ola ki yapıyoruz, 4 Kasım'a kadar yapmayalım lütfen. Ve dolayısıyla 4 Kasım'a kadar herhangi bir alım satıma çok girmemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle Merkür sizin 3. evinizi, arabalarla ilgili, trafikle ilgili evinizde yönettiğinden dolayı araba alım satımı gibi şeylerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi anlaşma, sözleşmelerde çok mecbur değilseniz yapmayalım. Mecbursanız da artık kadersel deyip imzanızı atacaksınız. Orada yapacak bir şey yok. Ama daha öncesinde 13 Ekim öncesinde yapılmış bir planınız, bir işte hani artık yüzüp yüzüp kuyruğuna gelinmiş bir durumunuz varsa tabii ki orada imzayı atabilirsiniz. Ama sıfırdan başlayan bir işi 4 Kasım'a kadar mutlaka hani askıya alabiliyorsak askıya almak, alamıyorsak da temkinli olmakta fayda var. Tabii ki Merkür 4 Kasım'a kadar, öncelikle sizin 28 Ekim'e kadar pardon, İletişim evinizde ilerleyecek, gerileyecek. 28 Ekim'den sonra da tekrar parayı ve değerlerinizi temsil eden evinizde gerileyecek ve 4 Kasım'a kadar da burada gerilemeye devam edecek. Dolayısıyla 4 Kasım'a kadar olan dönem hem parasal konularla ilgili hem anlaşma, sözleşme, iletişimle ilgili konularda size bir takım gündemler getirebilir. Elektronik alet bu dönemde almamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda geçmişten gelen işte kardeşlerinizle, akrabalarınızla, yakın arkadaşlarınızla ilişkilerinizde geçmişten gelen bir takım sıkıntılı durumlar oluşabilir. Sen bana bunu yapmıştın, sen bana bunu demiştin gibi ya da parasal konular olabilir, finansal konular olabilir geçmişten gelen. O yüzden burası önemli olacaktır. Ama tabii ki iç muhasebe yapmak için kendi içimizde bir hani düşünmek, o yaptıklarımızı, yapmadıklarımızı, iletişimle ilgili tavrımızı, halimizi düşünmek, sorgulamak için çok iyi bir dönem. Elimizde yarım kalmış işlerimiz varsa onları tamamlamak için işte uzun süredir bakamadığınız bir işiniz var. Orada yığıldı, yığıldı, yığıldı o. Şimdi dönüp bakabilirsiniz ona. 4 Kasım'a kadar harika bir etkidir bu. Mutlaka hayatımızda böyle yarım bıraktığımız, uzun süredir aklımızın orada kaldığı ama elimizin gitmediği konular için de harika bir zaman olacaktır. Ve gelelim aynı gün 14 Ekim Çarşamba itibariyle Güneş ve Mars arasındaki karşıtlık kesinleşiyor. Şimdi haftanın bugününden sonra artık sizin için önemli olan biraz daha parasal konular ve kendi değerinizi temsil eden alan ön plana çıkıyor. İkinci eviniz ön plana çıkıyor. Çünkü 14 Ekim Çarşamba günü Güneş-Mars karşıtlığı olacak. Bu evinizi etkileyecek. Aynı zamanda 15 Ekim Perşembe Güneş'in Plüton'la kare açısı var, olumsuz açısı. 17 Ekim Pazar günü Güneş'in Satürn'le olumsuz açısı var. Ve tabii ki 16 Ekim Cuma itibariyle de gece saat 22.30'da Terazi burcunda bir yeniay gerçekleşecek. Bu yeniay da sizin yine değerlerinizi ve parasal konuları, finansal konularınızı temsil eden evde gerçekleşecek. Şimdi haftanın devamında aslında kendi içsel olarak kendinize verdiğiniz değeri belki sorgulayacaksınız. Yetersizlik hissiyatınız var mı yok mu ki Başak Burcu'nun en büyük sıkıntılarından bir tanesi içte yer alan suçluluk duygusu ve yetersizlik hissiyatıdır. Yetmediğini düşünür. Her şeyin mükemmel olması için o yüzden canla başla tırmalamaya çalışır. O yüzden her şeyi zor yoldan yapmaya çalışır Başak Burcu. O yüzden şimdi bunlara bakacağınız, bunlarla ilgili belki kararlar alacağınız, başlangıçlar yapacağınız bir dönem. Tabii ki aşk hayatınızda kendinizi değersiz hissedebilirsiniz bir ilişkiniz varsa. Dolayısıyla oradan o değeri alabilmek için, oradan o ilgiyi, sevgiyi alabilmek için çırpınacağınız bir dönem olacaktır belki. Ama bunun yerine işte burada karar alıp hayır ben kendime değer veriyorum, dışarıdan aldığım değere ihtiyacım yok. Ben zaten kendi içimde, özümde değerliyim kararını almanız için aslında evren sizi burada belki de bu noktada sorgulayacak ve zorlayacak bu noktada. Tabii ki bu açıyla birlikte Bir takım böyle hayatımızda, ilişkilerimizde, çünkü terazi burcu ilişkileri temsil eder biliyorsunuz. İlişkilerimizde bir takım sonlanmalar yaşayabiliriz. Kendimiz karar alabileceğimiz gibi artık almamız gereken bir kararı ötelediğimiz için evren bu kararı almamız için bizi zorlayabilir. Mecburen bu kararı almak zorunda kalabiliriz ya da dışarıdan dayatılabilir bu bize. O yüzden mutlaka ve mutlaka güç mücadelesinden uzak duralım ilişkilerimizde. Kaybetmek istemiyorsak, gerçekten emek verdiğimiz, altı dolu, temeli sağlam bir ilişki yaşıyorsak, değer verdiğimiz ve değer gördüğümüz. Bu çok önemli. Siz veriyorsunuzdur ama oradan alabiliyor musunuz o değeri? Burası önemli olan, zaten farkı yaratan şey burası. Değeri de alabildiğimiz, karşılıklı iletişimimizin olduğu, altı sağlam, temeli sağlam bir ilişki yaşıyorsak bu hafta dikkatli olalım. Çünkü burada dediğim gibi sıkıntı yaşanabilir. Ani kararlar vesaireler gündeme gelebilir. Ama değilse gerçekten işte az önce dediğim gibi değer veriyorsak ama değeri alamıyorsak, işte bir takım muğlakta olduğumuz şeyler varsa, partnerimiz bizi bir yerlerde böyle gezindiriyorsa, arafta tutuyorsa artık işte burada karar alma zamanı gelecek belki de sizler için. Aynı zamanda dediğim gibi finansal konularda kararlar almak için, harcamalarınızı düzene sokmak için, kendi içinizde belki de işte bütçe yapmak için, kendi iç muhasebenizi de yapmak için iyi bir zaman olacaktır. Bunu iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Önümüzdeki 14 gün boyunca bu yeni ayın etkilerini de yaşamaya devam edeceğiz. Bu yeni ay biliyorum minnoş bir yeni ay değil maalesef. Ama dediğim gibi sonuçları bize olumlu döneceğini düşünüyorum. Her ne kadar o an olumsuz gibi görünse de yaşadığımız şeyler geriye dönüp baktığımızda aslında bizim için ne kadar hayırlı olduğunu mutlaka anlıyoruz. Sadece biraz zaman girmesi gerekiyor araya. O yüzden biraz sabretmek iyi olur bu noktada. Ve gelelim 17 Ekim Pazar gününe. Venüs ve Neptün arasında bir olumsuz açı söz konusu. Şimdi tabii ki Venüs sizin burcunuzda ilerlediğinden dolayı, Neptün de tabii ki ilişkiler evinizde ilerlediğinden dolayı özellikle ilişkilerinizle ilgili konularda önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki hayatınızda belki bir şeylerde önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Ben şimdi ne yapacağım, ne yöne gitmeliyim? Ya da işte belki ilişkinizle ilgili bir konuda hayal kırıklığı yaratabilir bu durum size. O yüzden biraz sakin olmak gereken, karar almamak gereken bir dönem olacağından dolayı özellikle pazar günden itibaren birkaç gün boyunca biraz seyirci kalalım lütfen. Aynı zamanda yeni tanıştığınız, flört ettiğiniz falan biri varsa mutlaka biraz böyle onu tanımaya çalışmakta fayda var. Çünkü Venüs-Neptün karşıtlığı böyle görüp aha tamam işte bu diyebileceğimiz belki de birisini çıkartacaktır karşımıza ama o kişi o kişi değil aslında. Biz ona o etiketi yapıştırmayı tercih ederiz bu açıyla birlikte. Gözünüzde fazla büyütebilirsiniz, tanımakta zorluk çekebilirsiniz. O yüzden temkinli olalım derim aynı zamanda.
Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum sakin bir hafta olur. Videonun başında söylediklerimi lütfen hatırlayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.